Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine her zaman olduğu gibi efsane bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar, Kore sunucusunda udyr üst koridor oynayan yetenek gücü karışımı, yani böyle off tankımsı bir udyr eşya dizilimi, acayip bir hasarı var. Kesinlikle analiz ettiğimde sizin de hoşunuza gideceğinden eminim. Bir diğer konuda yarın yama geliyor. Yani bu videoyu siz izlediğinizde gerçi gelmiş olacak yama. Yeni yama ile beraber de düşük elo analizlerimize başlıyoruz. Normalde ben bugün birkaç tane çekecektim. Toplulukta attım ama maalesef ki yama geldiği için sizlerin oynadığı oyunlar hepsi siliniyor. Yani maç tekrarları siliniyor. O yüzden de 2-3 gün içerisinde maalesef ki düşük elo analizi gelemeyecek. Ben yamayı tamamen unutmuşum. O konuda hani sözümü tutmamazlık olmasın, buradan açıklamasını yapmış olalım. Videomuza geçmeden önce de sizlerden videomuzu beğenirseniz mutlu olacağımızı tekrar dile getirelim. Şimdi bu adam udyr üst koridor oynuyor. Öncelikle bu adamın ilk main'i Irelia. Bu arada attığı hasarı şurada tekrardan görelim. İlk main'i Irelia. Irelia'ya karşı zorlanacağı eşleşmelerde bunların en büyükleri Fiora, Olaf, Renekton, K'Sante. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Tankımsı şampiyonlara karşı veya Irelia yasaklıysa vesaire direkt olarak udyr tercihinde bulunuyor. Adamın attığı hasarı daha birinci seviyeden zaten şahit oluyorsunuz. Grasp ürününe girmiş. Bu eşya dizilimini falan Phase Rush, yani sürat coşkusuyla oynayanlar da var tabii ki. Ama üst koridordaki gücüne güç katmak için, koridor aşaması için özellikle bu eşya dizilimi, daha doğrusu bu ürün tercihi fena değil. Çünkü Grasp koridorda mesela Jax oynuyorsunuz, Camille oynuyorsunuz. Karşınızda zor bir eşleşme varsa genellikle Grasp tercihi yapıyorsunuz. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum artık. Burada yine ufak bir takasını yapıyor. Ya takasların hepsinden üstün çıktığının farkındasınızdır umarım. W yeteneğini güçlendiriyor. W yeteneği de zaten kendisine kalkan veriyor. Can çalma veriyor gördüğünüz gibi. Koridor aşaması olarak da ona ekstra şeyler kazandırmış oluyor. Bu da Udyr'ın koridor aşaması için en azından söyleyeyim, ekstra güçlü olmasının kaynaklarından bir tanesi diyelim derken arka taraftan bir Kha'Zix baskını geliyor ama çok güzel dodge'ladı orada K'Sante'yi. K'Sante'yi öldürmeyi başarabilecek mi bakalım. W'sunu tekrardan bastı. Orada K'Sante'yi büyük bir ihtimalle düşürecektir. Aynen öyle yaptı. Burada minyonların arasına girerse yalnız burada yaşayabilir. Manası olsa belki de Kha'Zix'i bile öldürecekti. Ve buradan yeteneklerini sürekli, sürekli kullana kullana ondan ona geçiyor, ondan ona geçiyor ve skoru almayı başarıyor, ilk skoru. Udyr'ın da aslında kısmen gücünü görmüş oldunuz. Doran'ın yüzüğü başlangıcı da burada önemli. Mana problemi yaşıyor çünkü şampiyon. O da oradan yetenek gücü de geliyor takaslarda vesaire. Şimdi bir tane de kuvvet kitabı aldı. Uğursuz koruma bu Udyr'ın, yani bu eşya diziliminin gerçekten en favori eşyası. Bir diğer konu sürat coşkusundan bahsediyordum. Sürat coşkusu belki de oyunun ilerleyen dakikalarında size daha iyi şeyler getirebilir ya da yenilmez. Yani savaş uzar, işte ne bileyim bir yerden girdiğiniz zaman çıkmak istersiniz ya da kovalamak istersiniz daha güzel. Bunlar etki eden şeyler ama dediğim gibi oradaki Grasp koridor aşaması için daha iyi. Yine burada ultisini kullanıyor. Bayağı da güzel hasar veriyor. Hemen orada kitle kontrolünü de attı. Hareket hızı çok fazla olduğu için de orada K'Sante'nin yeteneklerini Gayet güzel şekilde dodge'layabiliyor. Bu da aslında Udyr'a yine ekstra bir kazanç sağlamış oluyor. Yani yetenek atışı yapan, yetenek tutturması gereken şampiyonlara karşı da Udyr oynadığınızda böyle rakibi dodge'layabiliyorsunuz. Bir diğer konu, baksana abi çok fazla hasar vuruyor. Hemen orada kitle kontrolü de yapıyor. Bak RR basıp hemen E basıp kitle kontrol atıyor rakibe. WW bassa bayağı bir kalkan alacak zaten vesaire. Harbiden bayağı bayağı iyi bir takas mantığı görüyoruz şu an Udyr'da. Altındaki pasifinin dolması da bayağı önemli. İki aşamalı oluşuyor çünkü ulti herhangi bir yeteneği. Onu da söylemiş olalım. Udyr'ı genel olarak zaten biliyorsunuzdur. Hani Udyr'ı baştan anlatmama çok da gerek olduğunu düşünmüyorum. Eğer oralardaysak zaten üst koridor Udyr'da çok oynamayın derim. Evet, burada yine bir de ultisinde böyle rakibe saldığı bir olay var. Bak şu an mesela rakibin üzerine saldı. Hani bayağı bir hasar vuruyor mesela bu. Yetenek gücü daha da arttıkça absürt şeyler çıkacaktır oradan. Zaten ilerleyen dakikalarda onu da göreceksiniz. Rakibin şu an yapabileceği hiçbir şey yok. Şimdi biz izlerken çok çaresiz değil mi K'Sante? Siz bunu yoruma yazın mesela, merak ediyorum. Sizin karşınızda şu an bu Udyr bu şekilde oynasaydı ne yapardınız abi? Baskın gelindi, kesilemedi Udyr. Bu saatten sonra da Kha'Zix üst koridora çok geleceğini düşünmüyorum. Çünkü öldüremeyeceğini az çok anladı. Şimdi böyle olduğu zaman bu adama baskın atılmıyor. K'Sante birebir de yenemiyor. Ne yapacak yani? Gerçekten çok çaresiz bir durum bu. Bir diğer konu da güzel bir totem attı burada. Bu arada koridor ittirme gücü de acayip güçlü. Onu da burada görmüş olduğunuz arabalı minyon dalgasını bile inanılmaz hızlı bir şekilde ittirdiğini görebiliyorsunuz. Adam Udyr oynamasına rağmen, Irelia OTP olmasına rağmen, sadece Udyr Irelia oynamasına rağmen çok güzel totemler atıp burada görüş elde etmeyi de devam ediyor. Burada hemen Erik'i bekliyor. Erik dakika 6'da çıktığı gibi onu da yiyor. Adamdan koridor aşaması olarak gayet iyi bir oyun izliyoruz. Şimdi K'Sante'nin orayı ittirmesini de engel olursa eğer, ki olacak gibi duruyor. Hayaleti de gelecek. 7 saniye var, 5 saniye var. Hayaleti de basarsa eğer burada belki skoru bile alabilir. Ama tabii ki orada ultisiyle K'Sante kaçabilecek mi derken ultisini kullandığı için kaçmayı başarıyor. Derken geri döndü K'Sante. Çok yanlış bir hamle. Burada Udyr'da K'Sante'ye ulti aralığı vermemesi lazımdı kaçması için. Ama tabii ki yani vermiş oldu. Ama K'Sante'den de hani Udyr'ın yaptığı hatayı resmen telafi eden bir hareket olmuş oldu. Ve böylelikle Udyr hem birebir de bir skor aldı hem de koridoru zaten hızlı ittirdiğini söylemiştik. Koridoru ittiriyor. Yalnız kuleden de plaka istiyor. Bu çok doğru olmayabilir. Bu tartışılır. Koreli bir base, hani base atabilir burada ama çalıya gidiyor. Normalde burada Koreli base atsa her türlü atabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü K'Sante'nin gelmesine daha çok var. Ona da taba basıp bakabilirdi zaten. Ama tabii minyon azmış burada. Minyonlar yetmiyormuş. O da ayrı konu. Şimdi uğursuz korumanın alt eşyalarının hepsi alındı. Can alındı. Giant's Belt, dev kemer. Yanına infilak değneği alındı. Kuvvet kitabı da var. Uğursuz koruma bittikten sonra zaten attığı hasar bambaşka bir boyuta geliyor. Ama zaten şu an bile yeteri kadar hasar vuruyor. Oyunun ilerleyen dakikalarında özellikle R yeteneğinizi arkadaşlar, ultinizi yani mantıken ultinizi rakibin üzerine salıp Aynen böyle RR yapıp rakibin üzerine salıyorsunuz. Hem o alana inanılmaz bir hasar veriyor hem de hani böyle yavaşlatmadır, odur budur. Rakip gerçekten büyük sıkıntı yaşıyor. Canı azaldığı zaman zaten W'suna basıp sürekli canını yeniliyor. Koridor ittirmek istediği zaman ultisine basıyor. Hani Q ile E yeteneğini öyle çok da kullandığını söyleyemeyiz şu ana kadar. Hatta Q yeteneğini hiç kullanmıyor. E yeteneğini sadece kitle kontrol için falan kullanmış oluyor. Yine buradaki pembe totemin üzerine geliyor. Hani K'Sante burada koridoru ittirmeye gelse direkt olarak üzerine atlayacak. Belki işte hayaleti yok ama hani direkt olarak belki rakibinin sıçrasını falan alacak. Şu an alamete kesinlikle ve kesinlikle takım arkadaşının gitmesi lazım. Alameti Viego'nun alması gerekiyor. Bu kadar yüksek seviyede bir üst koridor baskısı varsa bu alamet kesinlikle kırmızı takımda olması gerekiyor. Çünkü bu seviyede genelde üst koridor şampiyonları orta koridor şampiyonlarına nazaran daha güçlü oluyor. O yüzden de hani LeBlanc oraya gelse dahi Udyr'ın gelmesiyle beraber Viego Udyr orayı her türlü idare edecektir. Buradaki alamet kesinlikle önemli. Siz de üst koridorda bu kadar baskın olursanız kesinlikle ormancınıza bu alameti almanız gerektiğini söyleyin. K'Sante'yi buralarda hani darlamaya çalışıyor fark ettiyseniz. Sürekli yakalamaya çalışıyor. Çalılara giriyor, pusuyor. Hani K'Sante'yi hataya zorluyor aslına bakarsanız. Hata yaptığı anda da orada fişi çekecek yani. Evet, burada bir Kha'Zix Viego kapışması ama tabii ki Viego Kha'Zix'e birebir de ölüyor gördüğünüz gibi. Yani Viego'nun da biraz dikkatli olması gerekiyordu diyebiliriz. Evet, yan tarafta da oh, Kha'Zix ikinci skorunu aldı. Blitzcrank'i de düşürecekler büyük ihtimal. Büyük problemler başladı. Gerçekten sıkıntı. Evet, RR yapacak. Bak hiç Q yemedi daha. İkinci Q'sunu rakibinin neredeyse hiç yemedi fark ettiyseniz. Oo, yalnız K'Sante'den hiç beklenmedik hasar ve Udyr'ı burada öldürmeyi başarıyor. Ya tabii ki Udyr hasar konusunda acayip bir noktada ama sonuç olarak yetenek gücü kasıyorsunuz başlangıç olarak. Can havuzunuz var, zırhınız yok. O yüzden de biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Ama tabii ki orada K'Sante'den de o hasarı beklemiyordu diye düşünüyorum ben. Çünkü ben de beklemiyordum. Şimdi ışınlanla koridora rahatlıkla gidecektir. Şimdi Viego onu kovalıyor. Viego düşürebilecek mi emin değilim. Çünkü ultisi yok diyecektim. Ultisi varmış. Ve burada skoru Viego almayı başarıyor. Evet, kor eşyası bitti. Uğursuz koruma. Rakibinin ışınlanı yok. Çok hızlı şekilde koridoru ittiren bir Udyr göreceğiz ve buradan çok fazla plak alacak. Bakın ormancının bu şekilde üst koridora gelmesi ne kadar büyük bir kazanç sağladı. Q yeteneğini açıyor hemen kuleye vurmak adına. Şimdi bak, Viego sırf üst koridora geldiği için rakibi öldürdü ve böylelikle Udyr iki tane plaka alıyor. Rakibi minyon dalgası kaybetti bayağı fazla. Şimdi bunların hepsini hesaba kattığımız zaman Udyr buradan neredeyse 400-500 altınlık bir üstünlük sağlamış oluyor. Bu da hani bir ormancının kendi koridoruna verebileceği en büyük güçlerden bir tanesi yani mantıken düşündüğünüzde. Hem seviye olarak öne geçmiş oluyor. Bakın şu an 9'un başında Udyr 10. seviye olmuş durumda. Burada plakayı almaya çalışacak mı emin değilim. Evet, burada bakın ultiyi rakibin üzerine saldıktan sonra E yeteneğiyle gidip kitle kontrol atıp hani o ultiyle olabildiğince hasar vurmaya çalışıyor ki tek ultiyle de yarı cana düşürdü bile şimdiden. K'Sante'nin ekstra dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü az önceki Udyr yok karşısında, uğursuz koruma var. Bu eşya ile beraber çok daha güçlü olduğunu biliyoruz Udyr'ın.
Evet, yine orada yakalamaya çalışıyor. Bakalım şimdi pasifi geldi. Şimdi ulti ulti yapıp bir daha K'Sante'ye bayağı bir hasar verebilir derken K'Sante'den çok güzel ulti ama maalesef yeterli olmuyor. W'sunu burada bekletebilir. K'Sante'den yalnız yine ekstra hasarlar gelebilir. Aynen, orada bu sefer dikkatli oluyor gördüğünüz gibi. Yalnız Q'yu yedi. WW yaptı orada. İnanılmaz fazla orada kalkan aldı fark ettiyseniz. Ve orada hemen ulti ile rakibini de dövmeyi başarıyor. İşte o Q'yu, W, E yeteneğini nerede kullandığınız çok önemli. WW yaptığınızda pasifiniz varken ekstra kalkan alıyorsunuz. Bu da size çok büyük bir güç kazandırıyor. Ama tabii ki Kha'Zix bu kadar arkadan geldiği zaman ikinci kez düşürmeyi başarıyorlar K'Sante'yi. Ben Viego'dan hiç yardım alamadığını görüyorum Udyr'ın. Yani çok darlıyor. Mesela kule altı yapabilirler abi. Çok rahat hem de yani. O kadar basit bir kule altı ki bu. İşte ormancılar tabii ki ejder al abi. Bu ejder her zaman iyi bir şey, tamam mı? Hani tekli dereceli atıyor, yapıyorsun, oynuyorsun işte. Mesela ne ejderi? Bak dağ ruhu çıktı. Dağ ruhunu aldığın anda maçı kazanma noktasına bile getirebiliyorsun. Ama zaten üst koridorun bu kadar kazandığı takdirde sen gidip herhangi bir şekilde ejder almasan bile, iki tane ejderi versen bile zaten senin ormancın, ay üst koridorun bir şekilde bu oyunu sana kazandırır ya da kazandırmasını bekleyebilirsin yani. Şimdi Kha'Zix çok fazla skor aldı. 8 skor oldu Kha'Zix'in. Bakalım maç nasıl ilerleyecek merak ediyorum. Yani şu an Kai'Sa çok kötü bir durumda değil baktığınız zaman. Zeri ile aynı durumda. K'Sante farm olarak ne kadar Udyr darlamış olsa da yani ben bayağı ezdiğini düşünüyorum Udyr'ın. Eğer ki ormancısından yardım alsaydı Udyr. Baksanıza ulti ulti yapıp mesela hem minyon dalgasını temizliyor hem de K'Sante'ye çok saçma bir hasar vuruyor. Yani bana sorarsanız bu olay saçma abi. Adam ekstra hiçbir şey yapmadan K'Sante mesela yok işte Q tutturayım, yok şöyle yapayım böyle yapayım falan derken sen RR yapıyorsun, adamın üzerine salıyorsun, inanılmaz saçma bir hasar çıkartıyorsun. Ya bana sorarsanız ben böyle şeylerin her zaman mantıksız olduğunu söylüyorum ve asıl oynanması gereken şeylerin de genelde bu tarz şeyler olduğunu düşünüyorum. Neden diye soracak olursanız basit abicim. Oo, yalnız K'Sante'den harika bir ulti ama tabii ki orada kaçmayı başarıyor. WW yaparsa orada yaşamayı başarabilir. İşte bundan bahsediyorum. Oradaki kalkan Kha'Zix'e karşı yaşamasını sağlıyor diyelim. Şimdi şundan bahsediyorum. Ben mesela atıyorum ikinci kanala da video atıyorum. Oynanış videoları atıyorum falan. Şimdi ben genelde mesela Nasus Mid oynuyorum, tamam mı? Nasus Mid niye oynuyorum ben? Abi yapacağım çok bir şey yok ki. Ben zaten gelmişim 30 yaşına, tamam mı mantıken? Ulan bu saatten sonra yok işte Z'le Q'mu tutturacağım bilmem ne mi yapacağım falan diye triplere girmek yerine çekiyorum abi oradan Nasus'u. Atıyorum slow'u, koşuyorum Ghost'u basıp. Yani tabii ki de atıyorum durumsal olarak Nasus'un iyi olmadığı zibilyon tane durum var. Ama atıyorum Nasus olmadığı yerde başka bir tercih yapıyorum. Mesela Caitlyn oynadım geçenlerde. Şimdi Caitlyn oynarken ben oha be koç da iyi Caitlyn oynuyormuş diyen bir tane insan çıktı mı? Hayır. Hatta aa koç da kötü oynuyormuş diyenler çok daha fazla olmuştur. Ama günün sonunda ne oldu? Benim Caitlyn oha bu nasıl hasar dendi. O çok önemli. Ve biz onu gidip Bronze Elo'da yapmadık yani. Elmas Elo'da oynarken yaptık. Şimdi bu önemli olan bu. Yani bir karakterin OP olduğunu, güçlü olduğunu belirten şey tamamen bu.
Mesela şu an Udyr'ı biz izliyoruz. İzlerken insanlar mesela senin canın sıkıldı mı? Sıkıldı diyelim. Sıkıldıysa canın bu şampiyon OP oluyor. Bak mantık bu. Ben şu an sana şöyle yapsaydım. Oha, Irelia ile neler yaptı falan. Irelia'nın inanılmaz OP olduğu kaç tane dönem var. Ama Irelia izlerken keyif alıyoruz değil mi? Çünkü adam zor olanı yapmış oluyor değil mi mantıken? Ama bu Udyr da zor olanı yapıyor. Ne yapmış adam? Avrupa Ligi'nin işte Avrupa sunucusunda çok yüksek seviyelere çıkmış. Kore'de Grandmaster olanlar var bu Udyr tarzıyla oynayarak. Bu değersiz mi? Değil yani, anladın mı? O yüzden sen eğlenmek mi istiyorsun yoksa lig mi atlamak istiyorsun? Bence lig atlamak istediğini düşünüyorum ben. Çünkü çok fazla insan var lig atlamak isteyen. O yüzden de bu tarz şeyleri oynamalısın derken burada Udyr'dan garip bir ışınlan geldi yalnız. K'Sante'yi görmedi sanırım orada. Ama tabii ki burada K'Sante'nin birebiri kazanma ihtimali bence yok. Uğursuz koruma artı Jak'Sho'su var çünkü orada Udyr'ın attığı hasara bakın. K'Sante gibi bir şampiyona o kadar fazla büyü direnci olmasına rağmen ve burada ultisini kullanıyor K'Sante ama maalesef yeterli olmayacak. Hatta burada E yeteneğini basıp her türlü yetişecektir. Hiçbir şekilde kaçma ihtimali olduğunu düşünmüyorum ben. Hayaleti de birazdan gelecek. Hayalete gerek bile kalmıyor. Aynen orada öldürmeyi başarıyor. Bakın tuşlara basıyor. <laughs> Hiç yetenek tutturmaymış bilmem neymiş değil. Udyr zaten her zaman böyleydi. Bir dönem Udyr Rumble orman metası vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bu Udyr değişmiş Udyr değil. Bir önceki Udyr'di yanlış hatırlamıyorsam o. Değil mi? Aynen öyle olması lazım. O zamanlar. Mesela acayip OP'ydi. Çünkü niye? Abi şampiyon hem çok basit hem de statları güçlü bilmem neyi güçlü olunca şampiyon çok ekstra oynanır hale gelmiş oluyor. O yüzden de basit şampiyon mesela Master Yi. Master Yi'yi sen bufflarsan çok büyük problemler yaratırsın tekli derecede. Niye? Çünkü tekli derecede adam skor alır, basit şampiyon olduğu için de durdurması zor oluyor. Adam bir şekilde çünkü şampiyonun %100'ünü kullanmış oluyor. O yüzden de o şampiyonlar genelde metanın gerisinde kalan, OP seviyesine hiçbir zaman gelmeyen şampiyonlar. Bunu anlatmaya çalışıyoruz insanlara. Umarım anlatabiliyoruzdur diyelim. Şimdi çok fazla zırh eklemiş. Zaten karşıda LeBlanc var, tek yetenek gücü. O da zaten erken oyunda statik hançer aldığı için hasar konusunda, tanklık konusunda iyi bir eşya tercihi. Yalnız burada Kha'Zix'le K'Sante onu yakalamayı başarıyor. Bakalım düşürebilecekler mi burada? WW yapıp inanılmaz bir can çekiyor derken sadece W <laughs> basmış orada. Ben dikkat etmemişim ona. Oha oğlum bu ne? Ben bir geri alacağım şu pozisyonu. Tamam. Bak şimdi bir izleyelim. Evet. Bak. Baksana oğlum bu ne böyle? Attığı hasara bakar mısın oğlum? Sadece etrafındaki alandan kaynaklı adamlara attığı hasara bak. Bir de ulti basıp yani R basıp W basıyor. W da geliştirmiş zaten.
R basıp W basıyor. Ölümsüz bir şeye dönüşüyor. Ve yakıncı şampiyonlar o etrafından sürekli hasar yediği için de Udyr onlara hiç vurmadan aslında hasar vuruyor. Acayip saçma bir şey. Bu arada Baron'a acayip fazla vuruyor derken açtığı kalkana bakın arkadaşlar W'dan. Ultisi acayip bir hasar vuruyor. Eğer ki ultisini kullanırsa Baron'a. Onu da tekrardan belirtmek isterim. Bakalım ultisini kullanacak mı? Aynen, şimdi şöyle bir kullandı. Bakın inanılmaz hasarlar ve burada Baron'u aslında kendisinin üst koridorda Kha'Zix ve K'Sante'ye karşı direnişi üzerine de hani rakibi öldürmesiyle gerçekleşen burada Baron elde etmiş oluyorlar. Şimdi donmuş yüreğe geliyoruz. Donmuş yürek aldıktan sonra iyice zaten zırh konusunda başka bir boyuta gelecek. Adam mantıken düşününce tamamen tank kasıp inanılmaz saçma bir hasar vuruyor. Mantık bu. Zaten genelde bizim en çok sıkıntı yaşadığımız, dert yandığımız, insanların ya abi böyle de olmaz dediği şeyler ne? Tank olup hasar vuran şampiyonlar. Bunlar genelde nefret edilen şampiyonlardan. Ya da böyle saçma sapan tek atan şampiyonlar. Bunların ikisi. Şimdi burada da bunu görüyoruz. Şimdi rakipte görüyorum LeBlanc. Yetenek gücü olarak inanılmaz bir yetenek gücüm var. Bak tıklayayım LeBlanc'a. 122 yetenek gücü var şampiyonun. Hani o yüzden de bu K'Sante'nin diyorum, Udyr'ın ölme ihtimali çok çok düşük. Hatta bayağı bir problemli diyebilirim. Burada Leona'yı direkt olarak bırakıyor. Sonradan geri dönüyor. Leona'yı zaten çok rahat bir şekilde öldüreceğini biliyoruz. Burada rakibini kovalıyor. Sıçrası var mı? Bakayım, aynen sıçrası var. Hayalet basacak mı? Ondan emin değilim. E yeteneğini de kullandı. Yetişmeye çalışıyor. Bir E daha geldiği zaman sanırım yetişecek mi derken orada yavaşlatma da geldi. Hemen orada rakibi resmen yanında gezerek, yani hani Karthus'un E yeteneği gibi düşünün. <laughs> Rakibin yanında gezerek rakibi öldürüyor. Acayip iğrenç bir durum. 1-7-1 K'Sante. Viego'dan hiçbir yardım almayıp K'Sante gibi hem metada da var K'Sante. Yani K'Sante şu an LCK'de, LPL'de üst koridorda kör seçim yapılıyor. Rakibe karşı, X bir şampiyona karşı tercih ediliyor. Çokça tercih edilen bir şampiyon. Ona rağmen öyle bir şampiyona bile adam bayağı bir diş geçirdi. Bayağı bir problem de yarattı ona karşı. Yani o yüzden de ekstra bir güçlü diyebiliriz. Özellikle tank şampiyonlara karşı bak. Bu adam tank şampiyonlara karşı bunu çok oynamış. O yüzden de onu da hatırlatalım. Yani bakalım şimdi burada bir savaş çıkmış. Ya bu adamın şu an burada ölmesi bayağı zor. Bakalım şimdi burada neler olacak. E yeteneğini kullandı. Hemen K'Sante'ye de bir kitle kontrol. Bu arada 3'te 3 yapan bir... Herkes K'Sante'yi pinkliyor farkındaysanız rakipte. Çünkü şu an bu Udyr durdurulamaz bir güce <laughs> kavuşmuş durumda. Şu an mesela donmuş yüreğini de almış. Rakibin saldırı hızını da acayip düşürüyor. Yani şimdi gidip sallıyorum bir Randuin. Sallıyorum bir mesela doğanın kudreti falan aldığında hem hareket hızı kazanacak hem inanılmaz bir yetenek, hani büyü direnci kazanacak. Bunların hepsini hesaba kattığımızda çok saçma bir durum ortaya çıkacak gibi duruyor. Burada kuleye de şöyle vuruyor. Kha'Zix'in ona vurduğu hasar çok da onun umurunda olduğunu sanmıyorum ben açıkçası.
Ah, şöyle bir stun atabilse, hani gecenin kıyısı var rakipte. Udyr'dan şöyle bir ufak bir BM geldi rakibe. <laughs> Yani acayip zevkli bir şeydir ya şu an. Gerçekten yani şu an acayip keyif aldığına %100 eminim Udyr'ın. Çünkü rakip çok sinir oluyor. Takım arkadaşları falan da acayip mutludur zaten şu an Udyr'ı gördüğü için. Bir de minyon ittirirken de öyle bir güzelliği var. Hani ultiyi sal, sonra sen git takıl kafana göre. Yalnız burada şimdi Kha'Zix artı K'Sante ile yine bir kapışma göreceğiz. Bakalım buradan bu sefer çıkabilecek mi? W yeteneğini kullanmayı başarıyor burada. Hasar yeterli olacak mı derken kefaret de kullandı. Yan taraftan Victor geliyor. Harbiden öldüremiyorlar. Resmen Jak'Sho ile beraber W'su ile beraber doldurduğu can yediği hasardan resmen daha fazla oluyor burada. Ve K'Sante'yi öldürmeyi başarıyor. Kha'Zix de fed bir Kha'Zix. Bakın onu unutmayın. 11 skoru var. Evet, Kha'Zix gidip Karabalta alsa belki Udyr'ı öldürme konusunda daha iyi bir iş çıkartacak ama hani yanlış item tercihi ya da işte şu an o eşyası olmasa bile 11 skoru olan bir Kha'Zix'ten bahsediyoruz. Ve K'Sante'de hani tabii ki hasar anlamında çok ciddi bir şey değil ama gerçekten o konuda garip bir durum yani. Kha'Zix'le K'Sante'nin bu derece Udyr'ı öldürememeyi geçtim. 2v1 atabiliyor olması sıkıntı bak. Hani atıyorum Udyr'ı öldüremezler. Udyr bir şekilde oradan kaçsın. Sıkıntı yok ama kaçmıyor. Adam dövüşüyor, yeniyor da o dövüşü. Problem burada başlıyor. Yani onu söyleyeyim. Orada gidip normalde kesememeleri, Udyr hayalet basıp dümdüz koşsa benim için problem yok. Benim için OP olarak gördüğüm şey bu. Burada kuleyi de almayı başarıyorlar. Yine K'Sante'yi yakalıyorlar burada. Ultisini saldı K'Sante'nin üstüne. Baksana abi, kafası rahat takılıyor <laughs> kafasına göre. Acayip bir şey. Bu arada gün ateşine doğru gidiyor. O yanındaki, etrafındaki insanlara hasar konusunda bir üst seviyeye çıkartmaya çalışıyor kendisini. Evet, E yeteneğiyle de bakın sürekli rakibe olabildiğince hasarlar vuruyor. İçeri girdiği için tanklamaya W'sunu sürekli hani pasifiyle beraber hep W'sunu kullanıyor. Onun alt yazısını geçelim tekrardan. Hani sürekli hasar anlamında kullanmayın pasifinizi. O W'dan gelecek kalkan sizi çok yaşatıyor. Haberiniz olsun. Baksana abi, yani muhteşem bir şey ya. Evet, 9-2-6. Bakalım şimdi üste dönecek mi? Üste dönüyor. Işınlanı var zaten. Gün ateşi pelerini de bitti burada. Bakalım şimdi hayaletle kovalayacak mı derken LeBlanc'ı kovalamak çok da akıl kârı bir durum değil zaten. O yüzden de onu bıraktı. Şimdi bak burada Kai'Sa, Leona, K'Sante ona dalsa öldürebilirler mi? Bence öldüremezler bak, gerçekten söylüyorum. Şimdi Zhonya'nın altı eşyasını almış. Büyük bir ihtimalle bunu son savaş diye aldı. Yoksa onu gidip koruyucu melek falan yapmayacak ya da Zhonya büyük bir ihtimal. Bu arada Zhonya yapabilir bak. Yanlış düşünüyor olabilirim o konuda. <laughs> Kai'Sa'yı kovalıyor burada. Bakalım Kai'Sa'yı öldürmeyi başaracak mı?
Evet, rakibin üzerine gidiyor. Kitle kontrolü de attı. Orada ultisini kullandı. Zonya'sını kullanıyor. İnanılmaz bir hasar çıkartıyorlar Victor'la beraber oraya. Bakalım burada yaşayabilecek mi? Orası ayrı bir konu. Tabii ki artık çok derine girdiği için orada da bir zahmet ölsün ama Kai'Sa öldü. Leona öldü. LeBlanc'ın çeyrek canı var. K'Sante'nin bir canla kurtuldu ve takımı burada Baron'u almayı başarıyor. Yani inanılmaz bir tanklık. Zonya'yı da neden aldığını aslında bize göstermiş oldu. Ama dediğimiz gibi tanklık asıl önemli olan değil. Hem tank olup hem hasar vurması oradaki asıl önemli olan durum. Kha'Zix'i içeride yakalamayı başarıyorlar burada Blitz'le beraber. Bakalım Kha'Zix çıkacak mı oradan derken Viego ultisiyle kovalıyor. Skoru da almayı başarıyorlar orada. Evet, burada dediğim gibi şeye gidiyor büyük bir ihtimalle. Oo, bu arada cehennem maskesi de bu şampiyona çok iyi olur gibi geldi bana. Hani oradaki hasarı falan arttırıyor ya. Cehennem maskesi de orada iyi olur gibi gözüküyor. Üst koridorda ittiriyor. Koridor ittirmesinde de zaten en ufak problem olduğunu söylememiştik. Evet, orada Kai'Sa'yı hemen yakalamayı başardılar. Yan tarafta da zaten sürekli etrafına sürekli sürekli hasarlar. Bu oyunda da dipnot, onu da söyleyelim. En çok hasarı Udyr vuruyor arkadaşlar bu maçta. Absürt bir durum. Bu kadar tank olup 471 zırh, 260 büyü direnci olan bir şampiyon, üzerine 4000 canı olan şampiyon oyundaki en fazla hasarı vuruyor. Gerçekten garip. Evet, iki tane dağ ejderi var. Dağ ruhu falan var. O yüzden biraz fazla ama sonuç olarak full tank eşyalara baktığınız zaman böyle bir hasar vurması saçma. Her şeyi geçtim. Bu kadar üstün bir koridor aşaması oynaması, baskın yese bile oradan bir şekilde kaçabiliyor olması, hatta 2'ye 1 oynayabiliyor olması falan, bunların hepsi başlı başına OP olarak gördüğüm şeyler. Tabii ki de bu şampiyona karşı da güçlü durumlar var ama bir şekilde o koridordan çıkabiliyor. Çünkü ultisi, R'si gerçekten çok ciddi hasarlar verip minyon dalgası ittirebilen bir özellik. O yüzden de genelde koridor aşamasından en azından bir şekilde kurtulmayı başarıyor bu Udyr. Bugünlük bizden bu kadar diyelim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bir şeyler katabilmişizdir. Ben böyle şampiyonları her zaman beğendiğimi söylüyorum ama tabii ki beğenmeyen çok fazla insan oluyor. Ne alaka Udyr ya diyenler var. Bana Zed lazım, bana Yasuo lazım diyenleriniz oluyor. Ama biz her zaman söylüyoruz. Bizim amacımız sizi bu kanalda her zaman eğlendirmek değil. Çoğu zaman bakın arkadaşlar, böyle bir şampiyon var. Böyle oynayabilirseniz bu şampiyon sizin için uygun. Oynayamazsanız yapacak bir şey yok gibi bir durum oluyor. O yüzden de seviliyorsunuz, cansınız. Bugünlük bizden bu kadar diyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.